YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak,
Bunun da tadı muhteşemmiş. Bence Türk mutfağı dünyanın en iyi mutfağı. Ya bayılıyorum ya, me encanta.
Belli oluyor.
Mavi nurdan bir ırmak,
Anlamadım sanma sakın.
Ondan zerre şüphem yok.
bir de ikimiz kalsa, yıldızların altında.
O zaman Güzel Atlar Diyarı'na hoş geldin Maria.
Güzel Atlar Diyarı?
Alsa da,
Kapadokya.
kapansa da, yıldızların altında.
Nasıl yani?
Yanmam gönlüm
Bundan çok uzun zaman önce sadece güzelliği dillere destan atlar yaşarmış. O yüzden Güzel Atlar Diyarı anlamına gelen Kapadokya ismini vermişler.
Ne güzelmiş. Ben atları çok severim. Onların asaleti, gücü, gururu, özgürlüğe düşkünlükleri çok etkiliyor beni.
Yalnız dikkat et. Bizim buraların üzümü şişede durduğu gibi durmaz.
Nasıl?
İçmesini bilmezsen fena çarpar yani.
<laughs> Bana hiçbir şey olmaz.
Türk damarın konuştu yine. Bana hiçbir şey olmaz. Dikkat et.
İkimiz kalsa yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da,
Abi, ablama bir çiçek versene.
Ver bakalım.
gözlerim kapansa da, yıldızların altında.
Yanmam gönlüm yansa da,
Sağ ol abi. Aşkınız hiç bitmesin inşallah.
<laughs> Çok tatlısın. Ama biz sevgili değiliz.
O zaman sen bu ablayı hiç kaçırma abiciğim. Buralarda böyle güzellik hiç görmedim çünkü.
Kerataya baksın. Yalnız abicim, ablanın belki memleketinde bekleyen birisi falan vardır. Sen hiç girme oralara hadi.
Yıldızların altında.
Sevgili konuklarımız, küçücük bir aradan sonra tekrar sizlerleyiz.
Sen az önce benim sevgilim olup olmadığını mı öğrenmeye çalıştın?
Kim? Ben mi? <laughs> Yo. Var mı sevgilin?
Biri vardı aslında. Ama yürümedi.
Neden yürümedi?
Yalancının tekiymiş çünkü. Eğer yaşadığın aşk gerçekse dürüstlük ister. Yani en azından benim için öyle.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.